Değerli katılımcılar, Türkiye olarak ülkemizi her anlamda büyütürken bölgesel ve küresel refah ve istikrar adına da yoğun ve samimi bir mücadele yürütüyoruz. Anayasamızda ülkemizin yapısı şu şekilde tanımlanır. Demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti. Demokratik olmak, laik olmak, hukuk devleti olmak bu işi bitirmiyor. Aynı zamanda sosyal bir devlet olduğunuzu da unutmayacaksınız bu çerçeve içerisinde. Çünkü sosyal olamıyorsanız, sosyal olamıyorsanız, ülkenizde yaşayan fakir fukarayı, garip kurabayı arayıp bulamıyorsanız, idareci olarak sorumluluğunuzun farkında değilsiniz demektir. Sadece ülkeniz değil, dünyada olanları da arayıp bulamıyorsanız, oralara da elinizi uzatmıyorsanız, siz bir siyasetçi olduğunuzun farkında değilsiniz demektir. Artık dünya büyük bir köydür. Ve bu köyün içinde ne oluyorsa, ne bitiyorsa bundan haberdar olmak zorundayız. Bu kuruluşlar niye var? Birleşmiş Milletler niye var? Bakın ben son genel kurulda bir şey söyledim. Birleşmiş Milletler kendini reforme etmelidir dedim. Sadece beş artı bir ile daimi üyelerle sınırlı ve kısıtlı bir Birleşmiş Milletler'in adil kararlar alacağına inanmıyorum dedim. Geçici üyeler sıfatıyla bulunan ülkelerin orada hiçbir anlamı yok. Her şey o beş tane üyenin dilindedir. Onlar ne karar verirse siz ona uymak zorundasınız. İşte buyurun Suriye. Suriye'de kan gövdeyi götürüyor. on bini aşkın ölüm var. yüz bin civarında yaralı var. Sadece benim ülkemde yirmi üç bin göçmen var şu anda. Ürdün'de yüz bini aşkın göçmen var. Lübnan'da aynı şekilde. Bütün bunlar olurken siz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi olarak bir karar alıyorsunuz ve konseye götürüyorsunuz. Daimi üyelerden iki tanesi bu işe veto deyince iş bitmiştir. Ve bu adımı atamıyorsunuz. Buna seyirci mi kalacağız? Biz futbol maçı seyretmiyoruz beyler. Bir dramı, bir trajediyi maalesef izlemek zorunda kalıyoruz.
Ve burada çocuklar öldürülüyor. Burada savunmasız kadınlar öldürülüyor. Yaşlı insanlar öldürülüyor. Ve boğazları kesilerek öldürülen insanlar var burada. Bunu mu izleyeceğiz? Bunu mu seyredeceğiz? Buna kimse ben duymadım diyemez. Duyarsız kalamaz. Elini uzatmak durumundadır. Ve buna mecburuz. Onun için dört gün önce Pakistan parlamentosunda yaptığım konuşmada da söyledim. Ödül töreninde pardon. Fahri doktora veriliyordu, orada yaptığım konuşmada söyledim. Artık dünyada bir şeyi ayırt etmemiz lazım. Güçlülerin haklı olduğu bir dünya istemiyoruz biz. Haklının güçlü olduğu bir dünya istiyoruz. Bunu başarmaya mecburuz. Eğer haklıların güçlü olduğu bir dünyayı kuramazsak insanlığın geleceği aydınlık değildir. Onun için bunu kurmaya mecburuz. İşte bunu beraber kuracağız. Bu adımları beraber atacağız. Çocuklarımız için atacağız. Torunlarımız için atacağız. Bize babalarımız, dedelerimiz böyle bir dünya bıraktı dedirtmemiz lazım. Bunun için de çok çalışmamız gerekiyor. İşte Türkiye ekonomide son on yılda yaklaşık üç kat büyüme kaydetmiş, yapısal reformlar sayesinde küresel ekonomik krizden en az etkilenen ülkelerden biri olmuştur. dokuz yıl öncesine kadar Türkiye alan eldi. Ama şimdi Türkiye veren el oldu. Geçen yıl iki milyar dolar biz en az gelişmiş ülkelere destek verdik. Ve bu yıl daha fazla olacak. Ekonomimiz büyüdükçe daha fazla destek vereceğiz. Ve bunlar kredi değil, hibe. Bu şekilde vereceğiz. Ve bunu insani bir görev olarak görüyoruz. Bir insanlık görevi olarak görüyoruz. Bunu yapmaya mecburuz. Ülkemiz bu konferansın da gündemini teşkil eden insani kalkınmayla ilgili birçok alanda son yıllarda özellikle çarpıcı ilerlemeler kaydetmiştir. Türkiye olarak tüm kadın konularını bütüncül bir şekilde ele almak üzere kurulan Birleşmiş Milletler Kadın Biriminin faaliyete geçmesini önemli bir gelişme olarak görüyoruz. Kadınlara karşı her türlü ayrımcılığın önlenmesi sözleşmesine ve diğer birçok uluslararası belgeye Türkiye taraftır.
Ülke genelindeki yüz kırk beş aile danışma ve toplum merkezinde seksen beş bin vatandaşımıza hizmet veriyoruz. elli yedi kadın konuk evinden otuz bir binin üzerinde kadınımız şu anda istifade ediyor, yararlanıyor. Nüfus araştırmalarına göre ifade edildi, yine ifade ediyorum. Anne ölüm oranı iki bin beş yılında yüz bin canlı doğumda yirmi sekiz iken iki bin on yılında yüz bin canlı doğumda bu oran yüzde on altıya düştü. Bebek ölümleri iki bin üç iki bin sekiz yılları arasındaki beş yıllık dönemde yüzde kırk sekiz oranında azalmış, yüz binde on üçe gerilemiştir. Anne ölümlerinde yakaladığımız düşme eğilimiyle ülkemiz dünyada anne ölümlerinde en çok düşüş sağlayan on ülkeden biri olmuştur. Öte yandan kadınlarımıza yönelik politikalarımız kapsamında eşi vefat etmiş kadınlara sosyal yardım programını uygulamaya koyduğumuzu, aylık düzenli nakit ödemelerini başlattığımızı da burada ifade etmek isterim. Yani artık bir hanımefendinin eşi ölmüşse kesinlikle yalnız değildir. Ve devlet olarak biz onun yanındayız. Değerli dostlarım, dünyada her yıl beş yaş altında beş milyon çocuk yaşamını yitiriyor. yüz bir milyon çocuk ilkokul çağına bile ulaşamıyor. Temiz suya ulaşma imkanı bulunmayan, açlıkla mücadele eden, eğitim hakkı elinden alınmış çocukların sayısı azımsanamayacak düzeyde kalmaya devam ediyor. Türkiye olarak çocuklar konusunda da büyük bir hassasiyet içerisindeyim. Çocukları çok severim. Ama belki burada farklı da düşünebiliriz. Ben ülkemde en az üç çocuk istiyorum her aileden. En az üç çocuk. Çünkü genç, dinamik bir nüfusa ihtiyacımızın olduğuna inanıyorum. Ve bu çalışmayı sürdürüyorum. Türkiye, Birleşmiş Milletler Çocuk Hakları Sözleşmesi'ni ilk imzalayan ülkelerden biridir. Ayrıca Çocuk Koruma Kanunu'nu kabul etmiş, çocuklarımızla ilgili hukuki temeldeki eksikliklerin giderilmesi için önemli bir yol kat etmiş durumdayız. Şunu da açık söylüyorum. Sezaryenle doğuma karşı olan bir başbakanım.
Ve bunu bir cinayet olarak görüyorum. İki, kürtajı bir cinayet olarak görüyorum. Buna kimsenin müsaade etme hakkı olmamalı. Ha anne karnında bir çocuğu öldürürsünüz, ha doğduktan sonra öldürürsünüz. Hiçbir farkı yok. Buna karşı çok daha duyarlı olmaya mecburuz. Buna karşı el birliği içerisinde olmaya mecburuz. Çocuklarımız için eğitim, üzerinde en fazla hassasiyetle durduğumuz konu. Türkiye'de şu andaki toplam derslik sayısının üçte birinden fazlası, yani yüz yetmiş bin derslik son dokuz buçuk yılda iktidarımız döneminde açılmıştır. Eğitimde altyapı güçlendirilmiş. Okullarımıza bir milyon bilgisayarla eğitim desteklenmiştir. Şimdi dünyada örneği olmayan Fatih adını verdiğimiz projeyle şu anda tüm sınıflara akıllı tahta, bilgisayar ve internet altyapısı kuruyor. Tüm öğrencilere tablet bilgisayar dağıtıyoruz. Gençler, engelliler, yaşlılar için de çok köklü kapsayıcı sosyal projelerimizi devreye aldık ve başarıyla uygulamaya devam ediyoruz. Değerli katılımcılar, hepimiz için daha müreffeh bir dünya oluşturulmasının temel şartı hiç kuşkusuz sağlıklı işleyen bir demokrasi ve kuvvetli siyasi iradedir. İçinde bulunduğumuz zorlukların aşılması bakımından elbette tüm sorumlu taraflar üzerine düşeni yerine getirmelidir. Ancak netice alınması için en büyük görev ve sorumluluk siyasi liderlere, yani bizlere, yani parlamenterlere düşmektedir. Onun için yasama organı görevini yerine getirmelidir. Bunda tereddüt etmemelidir. Siyasi düzeyde göstereceğimiz kararlılık bugünkü sıkıntıların üstesinden gelinmesi noktasında belirleyici olacaktır. Uluslararası toplumun yükselen, sorumlu ve yapıcı bir üyesi olarak Türkiye'nin bundan böyle de yoksulların, güçsüzlerin, dışlanmışların yanında tüm imkanlarıyla yer almaya, tecrübesini ve ekmeğini paylaşmaya devam edeceğini burada açık ve net biçimde ifade etmek istiyorum. Bu düşüncelerle İstanbul'da sizleri ağırlamaktan büyük bir memnuniyet duyduğumuzu tekrar vurguluyor. Bu önemli konferansa iştirakiniz dolayısıyla hepinize yürekten teşekkür ediyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.